Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Birinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Burada bir sürü şey sormuşuz. Hadi antrenman yapalım sorusu olmuş. Yani sen hangi seçenek için buradasın bilmiyorum ama hepsine bakmak zorundayız galiba. Yani çünkü tek tek hangisi yanlıştır diye böyle pat diye dalamazsın ki bu yanlıştır, bir tek onu açıklamak olmaz. Bir bakalım. X ve T toplayınca W mu? X'e bakıyorum. Yani e, burada şöyle bir şey. X'e bakıyorum burada. Ucuna zaten T eklenmiş durumda. Aşağı yukarı çiziyorum. Şöyle T diyorum. Tamam mı? X'in ucundan T'nin bittiği yere doğru çizdiğim zaman şöyle bir bileşke çıkacak. E bir bakıyorum o W'ye eşit. Yani bu doğru. Adana doğru oldu. Bunda sıkıntı yaşamadık. Şimdi Bolu'ya bakıyorum. Bakın burada çıkarmaya gerek yok. At bunu karşıya. Ne olur o zaman? T eşittir. Artık vektör işaretlerini koymuyorum. Y ile Z'nin toplamı. Bakalım Y burada. Şöyle bir şey Y. Ondan sonra aşağıya doğru şöyle bir şey çizmişler. Z ucuca eklenmiş durumda zaten. Hemen doğru ya da yanlış diyebilmen için başka çareleri yok. İlk vektörün başladığı noktadan son vektörün bittiği yere doğru bileşkeyi yaparsın. O zaten bakın kim? T. Yani gerçekten de doğru. Bu da doğru. Bunda da güzel. Ee, sonra ne diyor? X, Y, Z toplandığı zaman e, gene W mu yapıyor? Bakalım. X şöyle bir şey. Y böyle bir şey. Sonra aşağı iniyorum şöyle bir şey. Bak X, Y, Z. Yani yukarıdan şuradan kopya çekmeye çalışıyorum. Sonra ilk vektörün başladığı noktadan son vektöre doğru çizdiğimde bu benim bileşke vektörüm oluyor. Kim var orada? X'in başladığı yerden Z'nin bittiği yere doğru çiziyorum. W var. Bu da doğru oldu. Bu da güzel oldu. Devam ediyorum. Eğitim öğretim amaçlı hepsini yaptım. Y ile Z'yi toplayınca zaten T yapmıyor muydu? Bolu ile Denizli çaktırmadan aynı şey olmuş zaten gördüğünüz gibi. Yani biz bunu atınca Y ile Z'nin toplamının T yaptığını biliyoruz. Şimdi bakalım. X ile W'nun toplamı Y ile Z'nin toplamına eşit mi? Allah Allah. Bakalım neler çıktı. Şimdi burada tanıdık birisi var bak. Y ve Z var. Burada da Y ve Z var. Y ve Z'yi topladığınız zaman bak şurası yaptığımız için artık kopya çekiyorum. Bu T değil mi? Elimde T var. Dikkat et. Tamam mı? Elimde T var. Şimdi e, X artı W, tamam mı? X artı W eşittir T oluyor. Böyle bir şey. Şimdi bunu karşıya atsak, çünkü W böyle ya, hoşuma gitmedi. Oysa T böyle. Bakın ne yapacağım? Bunu karşıya atıyorum. X o zaman T eksi W olur. Bunu nasıl ifade edebilirim? T artı eksi W diye ifade edebilirim. Tamam mı? Yani T ile eksi W'yu toplarsan acaba X yapıyor mu diye bakacağız şimdi. İşte onu şöyle yapıyoruz. W'nun tersini buluyoruz. Şöyle oluyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bu artık eksi W oldu. T bak dikkat et, burada ucuna eksi W'yu ekledik ve diyoruz ki ilk vektörün başladığı noktadan son vektörün bittiği yere doğru çizersen bu senin bileşke vektörün. Yani eksi x deseler de doğruydu ama burada x diyor, onun için bu yanlış oluyor. Bu da bizim aradığımız yanıt oluyor. Evet, sorunun yanıtı Edirne'ye gitti arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. İkinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi bir vektör bir kuvvet sorusu daha yine kesinlikle olarak karşınıza getirmeye çalışıyorum. Değişik değişik antrenmanlar olsun istiyoruz. Burada bir, iki, üç nolu kuvvetlerin bileşkesi R şeklinde verilmiştir diyor. Buna göre konuş diyor. Bak burada dikkat ederseniz kırk beş dereceler var. O zaman şöyle bir şey var. Yukarıya doğru şu F bir ve F üçten özellikle siyah yaptık biraz dikkat çeksin diye. Şimdi F bir eksi F üç yukarıya doğru olmak zorunda. Niye? Bileşkenin burada çaprazda çıkması gerekiyor ya. Şöyle yaptığınız zaman bileşke burada. Bu tarafta da kim var? F iki var. Böyle bir şey. Bu ikisinin bileşkesi tam kırk beş derecede, yani burada R'de çıkıyor. Şimdi sizin burada yapabileceğiniz tek şey şu olur. Bu kırk beş derecede değil, yani açıdan kırk beş olmasından değil, açı ortayda çıkmış olmasından dolayı söylüyorum bunu. Bu kuvvetle bu kuvvet birbirine eşittir. Yani F iki eşittir arkadaşlar F bir eksi F üç. O zaman at bunu karşıya. F bir eşittir F iki artı F üç. Şimdi burada F bir kesinlikle F ikiden büyük. Bu bir. F bir kesinlikle F üçten büyük. Ama bak bunlar yan yana geldi mi soru işareti. Kimin daha büyük olduğunu bilemezsin. Şimdi bunu bulmadan da tabii bu önermeleri okumamak gerekiyor. Yaptık. F birin şiddeti F üçünkünden büyüktür. Bunu bulduk. Bu doğru. F ikinin şiddeti F birinkinden e, bu hiç olmaz ya. Bir dakika. F ikinin şiddeti evet yanlış olmuş bak. F bir F ikiden büyük olmaz yani. Çünkü sen F bir olarak F üçün dayağını yedikten sonra biraz burada eksildikten sonra adama denk geliyorsun. Yani atıyorum kafadan bu beş, tamam bu iki, bu tarafa doğru ne kaldı? üç. O zaman sen bu tarafa doğru üç olmalısın ki kırk beş derecede çıkalım. E o zaman beş üçten büyüktür tadında. Yani böyle bir çözüm de yapmak zorunda değildin. Şimdi bu yanlış oldu. Yani iki numara bir numaradan büyük değil bir kere. Ama üç ile ikiyi karşılaştıramazsınız işte. Neden? Bunlar bu bizim hayati bir şekilde elde ettiğimiz sonuç. Yani denklemimiz var ya burada. Burada aynı tarafta olduğu için yani F bir eşitiz ama nasıl oldu bu? Bunu bilemeyiz. Yani bunu her türlü sağlayabiliriz. Yani mesela örnek olarak yani burada beş attık ya şöyle. Bu beş. E bu tarafa doğru ne vereceğim ben mesela diyelim ki üç verdim. Ne olur bu? Bu tarafa doğru iki kaldı. Bu da bu tarafa doğru ne olur? Yani e, atıyorum iki olmak zorundadır. O zaman bak ne oldu? F üç F ikiden büyük oldu. Oldu. Olmuş gibi gözüküyor. Yani ona lütfen dikkat. Ama bakın bir de şöyle bir şey var. beş var. Ben bunu bir ayarladım diyelim ki. Ne oluyor? Yukarıya dört kaldı. O zaman sen kırk beş derecede çıkarmak için buna dört vermek zorundayız. E, zorundasın. O zaman da F iki F üçten büyük oldu. Bunu bilemezsiniz. Zaten sorunun kesinlikle olmasının sebebi de bu. Evet, burada sadece birinci önerme doğru oldu. Sorumuzun yanıtı Adana'ya gitti. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Üçüncü sorunun çözümünde birlikteyiz. Bir kuvvet sorusu daha, kesinlikle sorusu daha. Buralarda yeterince uğraştırabiliyoruz. İnsanlar vektör sorusunu, kuvvet sorusunu ciddiye almıyor. Gardını düşürüyor ve sonra da sinirleniyor. Çözse bile zaman kaybediyor. Buna lütfen çok dikkat edin. Şimdi bu arkadaşlar bir, iki, üç, dört kuvvetlerini uygulayınca, yani detayı zaten yazıyor, okudun sen. Yani hareketsiz kalıyormuş. Hareketsiz kalmaya devam ediyormuş. Buna göre hangileri doğruymuş? Şimdi baktığında bir kere burada alfayı görüyoruz. Güzel, burada da alfa var. O zaman bakın şöyle bir şey olacak. Şimdi bizim dört numarayla iki numarayı karşılaştırdığımız zaman şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Şöyle bir çizeyim ben. Yani F ikinin F dörde göre büyük olması lazım. Niye? Çünkü aynı açıyla bu tarafa doğru da kim var? F üç var. Bu bir. Sonra da bir yatay doğrultumuz var, bak burada görüyorsun. O zaman bunların bileşkesini bulduğun zaman şu tarafa doğru bir bileşke çıkması lazım. İşte biz bunu bu tarafa doğru çıkarmalıyız ki sola doğru olan arkadaş yani F bir ile denk gelebilirsiniz ve birbirinizi dengeleyebilirsiniz. Şimdi o zaman ben bu doğrultuda kuvveti bu tarafa doğru çıkarabilmem için iki numaranın dört numaradan büyük olması lazım. Bunu da zaten yani burada kabak gibi görüyoruz. F ikinin şiddeti F üçünkinden büyüktür. Tamam, doğru, kabul ettik. F bir ve F üçünkiler eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar burada açının ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ben rastgele burada doksan derece yaptım ama bakın şu açı yüz yirmi olsa, yani bunlar altmış altmış olsa, yüz yirmi olunca atıyorum kafadan F üçe F derseniz bu ikisinin arasındaki farka da F demek durumundasınız. Çünkü tam açıortay üzerinde bileşke vermek zorundasınız. yüz yirmi olunca da bileşke F oluyordu. yüz yirmide bileşke kuvvetlerden birinin değerine eşit oluyordu. Ama ne zaman? Kuvvetler birbirine eşitse. İşte o zaman bu da ne olur? F olur. Şimdi sen de burada F bir ile F üçü, bak dikkat et, F bir ile F üçü eşit yapabilirsin. E ya böyle değilse, ya şöyleyse, mesela atıyorum şu anda, tamam benim yaptığım gibi doksan derece olsun, kırk beş kırk beş olsun. Bu F oluyor, bu F oluyor, burası F kök iki oluyor. O zaman sen yine bunları eşit sağlayabilmek için, eşit yapabilmek için bunu F kök iki vereceksin. E bak büyük oldu. Yani bunu bilemezsin. Açıya göre değişir. Şimdi üç ve dördün hani sonuçta büyüklükleri eşit midir? Bu da aynı şekilde. Yani ikisinin arasındaki farkı alıyoruz. Mesela şimdi sen burada F ikiye iki dedin. Buna bir dedin. Buradan bir çıktı. O zaman burası da bir olur. Evet, F dört bir oldu. F üç de bir oldu. F üç ile F dördün şiddetleri eşit olabilir. Ama ya şöyleyse? Mesela şimdi sen diyelim ki bu F ikiyi beş aldın, tamam mı? F dördü de dört aldın. Aradaki fark yine bir olur. O zaman sen yine bir olmak zorundasın açıortay üzerinde çıkabilmesi için. Bunu bilemezsiniz arkadaşlar. Bunda da sıkıntı var. Yani burada yani ifade edebildiğiniz tek önerme sadece ve sadece birinci önerme oluyor kesinlikle. Yanıtımız Adana'ya gitti arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Dördüncü sorunun çözümünde birlikteyiz. üç boyutlu, yani nasıl diyeyim, koordinat sisteminde bizden okuma yapmamızı istiyorlar. Bazen bir şeyler çizmemizi istiyorlar ya da görünce tanımamızı istiyorlar. Buna lütfen dikkat edin. Ben şöyle bir şey yapacağım. Eskiyi bir hatırlatalım. Şimdi baktığınız zaman x, y hani eksenleri diye düşündüğünüz zaman şöyle bir vektör varsa şu uç noktasının nerede olduğuna bakarak şöyle ifade edebiliriz. İki boyutlu kartezyen sisteminde, koordinat sisteminde. Şimdi bu F, tamam mı? Sen burada F'yi şöyle yazabilirsin. Dersin ki X ve Y'yi tanımla, F'yi de tanımlamış olursun. Burada atıyorum kafadan beştir. Y de mesela ikidir. O zaman sen F'yi işte beşe virgül iki diye yazabilirsin. E şimdi ben üç boyutlu uzayda vektör tanımlamak istiyorsam ne yapacağım? Değişiklik yok. Yani sen sonuçta F diyorsun. Yine X, Y, Z sırayla konuşuluyor. Hiç fark etmiyor. Yalnız şunu söyleyeceğiz. Şuna lütfen dikkat. Senin sayfa düzleminde bildiğin, öğrendiğin X devam ediyor. Yine sayfa düzlemindeyken öğrendiğin Y devam ediyor. Ve devam etmeyen demeyelim de yeni gelen kim? Kağıt üzerinde üçüncü boyutu göstereceksem şöyle çapraz çizip buraya Z diyorum. Yani bir odanın içerisinde ayakta durduğunuzu düşünün. Hep bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Üç boyutlu düşünmenin en kolay yolu bana göre odur. Şöyle baktığında, tamam mı? Şöyle bir şey. Şöyle, şöyle efendim geldik. Sonra baktığında şöyle bir şey olacak. Odanın içerisinde ayakta duruyorsun burada işte. Bu oda. Yani yerden şu tarafa doğru X, yerden tavana doğru Y, yan tarafta böyle duvarın dibinden Z geliyor. Bak odanın içinde ayaktayız biz. Böyle üç boyutlu düşünebilirsiniz. O mantıkla aslında bunu anlatmama da gerek yoktu da. Yani burada çok basit bir şekilde bütün koordinat sistemlerine tek tek gidilebilir. Yani buradan hepsini öğrenilebilir. Bak X'te ne yapmışsın? iki. Y'de ne yapmışsın? Nerede o Y? Ha, Y'de ne yapmışsın? Eksi iki. Z'de ne yapmışsın? Efendim burada da işte bir. E şimdi bu sırayla yazılıyor. iki, eksi iki, bir. Var mı? iki, eksi iki, bir. Ya Adana diyeceğiz. Ya iki yani burada ha ya da Denizli diyeceğiz. Tamam mı? Böyle bir şey çıktı. Şimdi büyüklüğü nasıl bulacağız? Büyüklüğü şöyle bulabilirsiniz. Yani ilk önce nasıl söyleyeyim? üç tane vektör var ya burada. Bir tanesi X'te diyelim ki. Bir tanesi de Y'de. Şimdi bunlar nedir? Büyüklük olarak iki ikidir. Sen bunların bileşkesini nasıl bulursun? İşte doksan derece olduğu için iki kök iki diye bulursun. Bunların işi biter. Ondan sonra bak Z'de bir tane daha var ve bunların arasındaki açı doksan derecedir. üç boyutlu düşünün arkadaşlar. Yani Z demek bak Şuna dikkat et. X ile Y sayfa düzleminde, unutma. O zaman bu iki kök iki diye belirttiğimiz şey sayfa düzleminde. Şöyle direkt sayfa düzleminde oldu. Şimdi peki Z üçüncü boyut sayfa düzleminden dışarıya doğru diyorduk ya, ya da oda gibi düşün diyorduk. E onu da böyle koyarsan işte bu ikisinin arasındaki açı doksan derecedir. Bunu unutma. Yani yine Pisagor yapabilirsin. Burada o zaman kenarlardan birisi bu. Yani iki kök ikinin parantez karesi artı diğer kenar bir, birin karesi eşittir aradığımız P'nin karesi diyebiliriz. Buradan da zaten burası sekiz gelecek. Buradan da bir dokuz olacak. Karekökünü alırsanız üç olacak. O zaman bizim yanıtımız mis gibi ne oldu? Denizli'ye gitti. Böyle de yapılabilir. Kimisi hemen şöyle yapıyor. Hocam şak, hocam bakın böyle A kare, B kare, C kare. Ha, bu da var. Yani ne bileyim yapa yapa artık alıştık hocam. Fark etmez, sıkıntı yapma kendine diyebilirsin. Ee, ama yani böyle de Pisagor'la da ifade edilebilir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorumuzun yanıtı Denizli tabii ya. Bu arada onu da söylemiş olalım. Tekrar teşekkür ediyorum. Yani iki yolla da anlatmaya çalıştım. Şöyle bir kartezyen koordinat sistemini ifade etmeye çalıştım. Bunlar hedef ve kazanımlar doğrultusundadır. Üç boyutlu vektör okuma bu şekilde var. Haberiniz olsun. Başka soruda görüşmek üzere diyelim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. beşinci sorunun çözümüyle birlikteyiz. Çok artistik, havalı bir soru daha var. İşte E, ip gerilmeleri dengedeyken halka ile çubuk arasındaki sürtünme kuvveti F'ymiş. F ve alfa açısı bilinenleriyle. Şimdi bak burada, burası bir klasik bir soru. Burada G var, tamam mı? Burada efendim T iki var. Burada da çapraza doğru T bir var. Şimdi ben burayı incelediğimde bu üç kuvvete göre düşüneceğim ama bilgi nereden geldi? Ağırlıksız halkanın orada bir sürtünme kuvveti varmış, oradan geldi. Şimdi siz bu ipi tabii böyle aşağıya doğru, çapraza doğru böyle çekiyorsunuz ya. Tam burada tepede, yani temas ettiği yerde bu arkadaş çubuğa yük bindiriyor. Burada iz yapıyor. Yani buradan çubuğa tutunuyor, tamam mı? Şöyle çaprazda böyle bak şöyle bir T bir var. Aynı ipin her yerinde gerilme aynıdır çünkü. Peki bunları şöyle bileşenlerine ayırırsak şöyle ve şöyle yaptık diyelim ki, tamam mı? Yani neyse ne. Peki ben buradan böyle halkaya, e, halka olarak işte dolayısıyla da çubuğa yük bindiriyorum. Peki bu kuvveti arkadaşlar kim dengeliyor? İşte burada sağa doğru bir kuvvet olmak zorunda. Bu tarafa doğru. Halka çünkü ip tarafından sola doğru çekilmeye çalışılıyor bu kuvvet sayesinde. Ama onu biri durduruyor. Bunlar birbirine eşit. İşte bu halka ile çubuk arasındaki sürtünme kuvvetidir. Şimdi ben bunu F diye tanımlamışım, tamam mı? Sürtünme kuvveti F diye. Yazalım, F'ymiş bu. Efendim bu biliniyormuş. Bir de alfa açısı biliniyormuş. Burası alfa ise burası da alfa. Yani şurası da alfa. Şimdi sen F S F dedin ya, otomatik olarak T birin yatay bileşeninin F değerinde olduğunu söyledin. Açıyı da bilirsen mesela ne diyebilirim? Kosinüs alfa. Nasıl yazarım? Kosinüs alfa eşittir komşu kenar bölü hipotenüs. F bölü yani T bir. Şimdi sen F'yi biliyorsun. Açıyı bilince kosinüs alfa da bilindi. O zaman buradan T bire geçiyorsun.
Bunu bulabiliyorum. T bir gerilmesi bulunabiliyor. Şimdi bunu yaptığın anda açıyı bildiğin için uzatmayayım. Yatay ve düşey bileşenleri biliyorsun. E o zaman bu noktaya geldik bak. Dikkat. Burada düşeyde aynı kuvvetler var. Aynı gerilme, aynı açı olduğu için aynı bileşenler. Sen bunların hepsini buldun biraz önce. E o zaman nasıl ifade ederiz bundan sonrasında? T birin düşey bileşeni yani T bir Y kime eşittir? G'ye. Dolayısıyla G'yi buluruz. Büyüklük olarak bunu ifade edebiliriz. Yatayda T bir X var. Bunu kim dengeliyor? T iki. O zaman bunlar da birbirine eşit olduğuna göre T ikiyi de biliyorum. Yani şu iki bilgiyle her yeri arkadaşlar darmadağın ettik. Herkesi bulduk. Evet, yanıtımız Edirne oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. altıncı sorunun çözümüyle birlikteyiz. Bir hangileri doğrudur? bir iki üçlü bir soru var karşımızda. Büyüklük olarak bakacağız bunlara. Şimdi burada şöyle bir şey var bakın. Yana doğru kim var bir kere? Yani çok net T X var. Tamam. Bunu biri dengeleyecek. Tamam. Kim o? Çaprazda duran sadece bu var. Bak diğer ip düşey. Yatayda bir şey vermiyor. Bu yani yatayda duran bileşeni verebilecek olan sadece T Y. O zaman ben T Y'nin hani yatay bileşeni diyeyim. Kime eşit? Buna eşit. Peki burası T Y ya. Buradan tabii geldiğinde şu tarafa gidersen bir de kim var burada? Yani T Y'nin düşey bileşeni var. Bundan geliyor. Onu unutmayalım. T Y dedim ama keşke ismine T Y demeseymişiz. Bir de aynı ipin her yerinde gerilme aynı olduğu için burada da bir T Y var. Tamam mı? Şimdi o zaman bakın. T Y'nin kendisi bir. T Y'nin düşey bileşeni artık. T Y'nin düşey bileşeni ve bunlar yukarıya doğru olan iki tane kuvvet. Bunlar kimi dengeliyorlar? G'yi. Bak şimdi ne oldu? G T Y'den bundan yani bu kadarcık daha büyük. Yani otomatik olarak G'nin T Y'den büyük olduğunu burada söyleyebiliriz. Burada ise dikkat ederseniz yani T Y'nin yatay bileşeni T X'e eşit olduğu için T Y tabii ki de onun yani bileşkesi yani kendisi kimden büyük olacaktır? Tabii ki de T X'ten. T Y büyüktür T X diyebiliriz. Bunları buldum. Bunları buldum. Fena değil yani. Şimdi e, efendim ağırlığı G olan cisim bıdı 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 bıdı. Şimdi bakıyoruz. T Y büyük müdür T X'ten? Buldum. Doğrudur. T Y G'ye eşit midir? T Y G'ye eşit değil. Yani G T Y'den büyük. Yani burada G tek başına T Y'den yani birebir durmuyorlar ki, bir de bunun bileşeni var sonuçta. T Y G'ye eşit değil. Bu yanlış. G büyüktür T X'ten. Şimdi bunu nasıl ifade edeceğiz? Şimdi şöyle ifade edeceğiz. Bir kere dikkat ederseniz T X dedi ya. Burada aslında bu tuzak, tamam mı? Şu T X ile T Y bak şu bileşen birbirine eşit ya. Yani şunun değeri dikkat ederseniz yani sonuçta nedir? T X'tir.
Doğru. Evet doğru. Bu bileşen veya bu bileşen fark etmez. Adam sizin, yani ne fark eder? Adam sizin bileşkenizden daha büyük. Yani T Y dediğin şey bu T X, bu düşey bileşeni yeşil. Bu ikisinin bileşkesi. Yani sen üç ol, bu dört ol, beş. G ondan da büyük ya da tam tersi dört ol, üç ol, beş ol. G beşten de büyük. O zaman otomatik olarak G T X'ten büyük olur. Sorumuzun yanıtı Denizli'ye gitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. yedinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Bunu bir iki üçlü de yapabilirdik. Böyle yaptık bu defa da böyle bir şey oldu. Sistem böyleyken dengedeymiş. Efendim e, X ipi kesiliyormuş bu. Yani şurada bak dikkat edin, şu noktayı sağa doğru çeken bir T iki var ya, bu aslında buradaki cisimlerin ağırlıklarının toplamı. Ne olduklarını bilmeme gerek yok, tamam mı? Şimdi sen bunu kesince artık bu ipin ucunda yeniden denge sağlandığında iki cisim değil bir cisim olacak. Özdeş olup olmamaları önemli değil. Artık eskisine göre daha az ağırlık taşıyacak. Yani sonuçta T iki eninde sonunda dengeye geldiğinde dediğim gibi iki kutu değil bir kutu taşıdığı için azalır. T iki azalır. Hoppa, aman da ne güzel eledim. Şimdi öyle veya böyle dengede kaldınız. Umurumda değil. Tamam mı? Artık sağa doğru olması gereken kuvvet yok. Birden bu, bu tarafa doğru böyle yani gitmeye başlayacak. Neden gitmeye başlayacak? Çünkü tekrar ediyorum, burada iki tane kutunun ağırlığından dolayı bir kuvvet vardı. Bu sistemi bu şekilde dengeleyebiliyorduk. Artık bir kutuya düşünce yeterli kuvvet olmadığından dolayı anlık olarak o anda T bir X diye ifade ettiğimiz kuvvet seni böyle sola doğru yani çekiverir alıverir. Yani böyle bir şey olur. E şimdi sen buradan böyle hani dümdüz değil de hani böyle çapraza doğru gideceksin ya. Yani nasıl olur, nasıl şekli bozarız bilemiyorum. Hani şöyle bir şey olacak ya. Yani burada şu e, kurtulduk ya, bu tarafa doğru gidiyoruz ya. Şöyle bir şey olacak. Bakın yani başka bir şey yapamazsın. Neden böyle olacak? Bu ipin ucunda bu cisim var ya, bu değişmedi. Bu ipteki gerilme değişemez. Yani T bir sabit. T biri bir yakalayalım. Değişmez, değişmez, değişmez. Bunlar tamam. E, buradaki kuvvet azaldı. Şimdi sen bu kuvvet değişmiyor diyorsun. Buradaki azaldı diyorsun. O aradaki açıyı azaltarak bileşkeyi aynı tutmaya çalışıyoruz. Bunun başka çaresi yok arkadaşlar. Yani yine çünkü ben burada o bir kutuyu taşımak zorundayım. Oluşturmak zorunda olduğum bileşke aynı değerde. E, bu da değişmiyor. Bu da zayıfladı. E, ben nasıl aynı bileşkeyi elde edeceğim? Açıyı küçültürüm. Açıyı küçültürsem bileşke artar fonksiyonuyla işe yani dalarım yani. E o zaman burada bu açı küçülüyorsa bunun yatayla yaptığı diğer taraftaki açı da büyüyecektir. Alfa da artacaktır. O zaman evet burada artar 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 üç tane. Bunları buluşturduğumuz yer Ceyhan oldu arkadaşlar. Sorumuzun yanıtı Ceyhan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. sekizinci sorunun çözümüyle birlikteyiz. Bir kesinlikle sorusu, bir denge sorusu. Şimdi böyle ipler mipler var. Şurada bir kesikli çizgi var. Bu şu S ikinin doğrultusu arkadaşlar. Burada da bir yatay doğrultu var. Onları belki kullanacağız. Şimdi burada bir şey biliyorsak G var burada. Bunu birileri taşıyacak. O zaman ben düşeyde şöyle bir düşeyimi atıyorum buraya. Birisi yukarıya doğru beni tutacak. Kim tutsun? Bilemiyorum kim tutsun. Yukarıya doğru bunu oluşturabilecek, yukarıya doğru bileşen verebilecek sadece S iki var burada bakın. Şöyle bir şey. Bu S iki ipindeki gerilmeye T iki diyeyim ben. Bu T iki Y oldu arkadaşlar. Böyle bir şey var. E o zaman bunu yapabilmen için o zaman burada T iki dediğimiz yani gerilmenin olması gerekiyor. Yani S iki ipinde garantili gerilme var. Neden? Gerilme olmazsa düşeyde bir şey yok burada. O zaman G'yi nasıl tutacaksınız? Bir de S bir var işin içinde. Bir de onun düşeyi gelirse yandık yani. Hadi bu bilmiyoruz şimdilik, öyle diyoruz. Bilmiyoruz. Hani sadece G bile olsa biri seni tutacak. Onu da sadece yani çaprazda yukarıya doğru olan bir tek ip S iki var. Onun düşey bileşeni olmak zorunda. S iki baştan teslim oldu, onu söyleyeyim. Şimdi eğer S ikide gerilme varsa bunun yatayı da var. Şöyle bir çizdim. Bu da ne oldu? T iki X oldu. Şimdi bak S üç benim için soru işareti. Bulacağız mı bulmayacağız mı bilmiyorum. Ama T iki X diye bir kuvvet var. T iki X varsa birileri de onu sola doğru tutmak zorunda. Yani şu pembe ile mavi birbirine eşit. Sola doğru bileşen verebilecek kim var? Sola doğru böyle çapraza doğru kim var? S bir var. O zaman bakın şöyle bir şey oldu. Buradan da böyle geldin, tamam mı? Bu bile varmış yani. Sonuçta S iki ipinde bir gerilme var arkadaşlar. Ben ona T bir diyeyim. Garantili buldum. S bir ipinde gerilme yoktur diyor. Bu yanlış, yani ifade ettik yanlış olduğunu. Çünkü var olduğunu ispat ettik. Var. Tamam mı? E şimdi baktığında şöyle bir şey olabilir. T iki X'e karşılık T bir burada yani bileşen olaraktan dengeledi olayı. Sen T üç olarak olsan bile, yani burada T üç olsa bile ikinizin toplamını bu dengeliyor diyebilirim. Ya da şuradaki şekle bir daha dikkat edelim. Şöyle bir şey yaptığınız zaman hani sonuçta bu ikisinin bileşkesini burada e, kim? Bu vatandaş karşılayabilir. Böyle de bir şeyimiz var. Diyor ki e, yani bu bunun doğrultusu ya, ona geleceğim şimdi bir dakika. S üç ipindeki gerilme kuvvetinin değeri S birinkinden küçüktür. Ha vardı da ha bir de küçüktür büyüktür diyorsun sen. Biz diyoruz ki ifade edemiyoruz. Sen diyorsun ki bir de karşılaştıralım. Yani çok iyi olmuş, çok da güzel olmuş diyoruz. Şimdi bunu başka türlü söylemeniz mümkün değil arkadaşlar. Yani burada S üç ipiyle ilgili olarak bak tekrar söylüyorum. Yoksa, tamam mı? Dikkat et. Yoksa bununla bu birbirini dengeler. Varsa ikisini birden bu dengeler. Bunu konuşamayız. Burası kalır. O zaman yalnız iki garantili bir şekilde doğru olan oldu. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.